Nasıl, beğendiniz mi?
Çok teşekkür ederim. Ben ilk başta bu kadar beklemiyordum. Hani bu kadar alışabileceğimi beklemiyordum ama ilginiz, her şey on numara.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gerçekten çok güzeldi.
Ayşe Hanım'a söyle. Evet, nasıldı?
Ben çok memnun kaldım. YouTube kanalından görmüştüm zaten. Ben tereddütte kalan herkesi kesinlikle tereddütsüz buraya gelmelerini öneriyorum.
Bizleri nasıl buldun? Tekin hocamı, beni.
Ee, Buraya gelmeden önce özgüvenim yok. Nasıl oynayacağım, nasıl halay çekeceğim, nasıl piste çıkacağım. Onların hiçbirini yapamıyordum. Ve Yılmaz Hoca sağ olsun, Tekin Hoca sağ olsun.
Teşekkürler.
Allah razı olsun Bu arada.
Sağ olun.
Bana bunu öğrettiler. Geldiğimde direkt bir sıcak bir karşılama oldu.
Ee, tebrik ediyoruz kendilerine.
İşte Emre Bey her şey yolunda herhalde. Mutlusunuz.
Her şey yolunda, her şey süper.
Süper.
Çok
Memnunum. Güzel. Güzel.
Memnun kaldınız mı?
Evet.
Evet, harika.
Gayet güzel.
Evet, evet, izliyoruz şimdi.
Beyler,
Evet, harika.
Muhammed Bey.
Çok iyiydi.
Muhammed Bey e, çok başarılı oldu.
Ben böylesini görmedim.
Buraya döndük.
Süper, tek kelimeyle çok güzel.
Evet, teşekkür ederim.
Şimdi evet, burada.
Şimdiye kadar aldığım en iyi dersti gerçekten.
Evet.
Yılmaz Bey'i tebrik ederim ve diğer hocamızı da.
Evet.
Teşekkür ederim. Ben de şu an kamera arkasındayım.
Gerçekten süperdi.
Hocalarımın ikisine de çok fazla teşekkür etmek istiyorum. Yılmaz hocama ve Tekin hocama. İlk önce bu güzel temennilerinden dolayı, daha sonra da bizi bu güler yüzlü ve e, profesyonel anlayışlarından dolayı bizi eğitmelerinde e, büyük katkılar olduğundan dolayı gerçekten çok fazla teşekkür ederim. E, gelmeden önceki benle geldikten sonraki ben arasında büyük farklar var. E, bunu çok bariz görebiliyorum.
Burada çok daha kısa sürede öğrendik. Hatta kırk beş dakikalık bir süreçte her şeyi kavrayabildiğimizi de söyleyebilirim. Gerçekten çok profesyonel öğretmenlerle çalışıyoruz.
Aylin Hanım, nasıl buldunuz?
Çok eğlendik. Eğlenerek öğrettiniz. Çok samimi, sıcak bir ortamımız var. Memnunuz.
Teşekkürler. Sağ olun. Buğra Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Ben dans etmenin e, hiçbir yerinde bu zamana kadar olmamıştım. Buraya gelirken de çoğu ön yargılıydım zaten. E, ama ikiniz de sağ olun, çok teşekkür ederim. Hem sıcak hem samimi bir ortamla beni bile alıştırdınız. <laughs> Derslere severek geldim.
Çok,
çok teşekkür ederim. Bizim için her şey çok güzel.
Evet, biz de burada